Değerli dostlarım, herkese selamlar. Umarım iyisinizdir. Bu videomuzda Ankara Üniversitesi toplamda 46 memur alımı yapacaktır. Herkese hayırlı olsun. Lise, ön lisans, lisans düzeyinde başvurular alınacaktır. Mülakat olmayacaktır. Bunların dışında ilanlar gelmeye devam edecektir. Muhakkak sizler de kanala abone olarak ve bildirimleri aktif hale getirerek tüm atamadan haberdar kalmayı ihmal etmeyiniz arkadaşlar. İnşallah her şey gönlünüzce olur ve en kısa sürede en iyi yerlere atanmış olursunuz arkadaşlarım. Ben bu linki açıklama kısmına bırakacağım zaten. Oradan rahat bir şekilde bu sayfaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Başvuru başlangıç tarihi 30.05.2022'de başlamış olacak. Başvuru bitiş tarihi ise 13.06.2022 tarihinde son bulmuş olacaktır. Bilginiz olsun. Genel şartları hakkında bilgi vereyim önce. 2020 KPSS türlerinden P94, P93 ve P3 puan türünüzün olması gerektiğini başta belirtmek istiyorum arkadaşlar. 650 sayılı devlet memurları kanununa uygun nitelikli olmanız gerekiyor. Herhangi bir sosyal güvenlik kurumundan emeklilik veya yaşlılık aylığı almıyor olmanız gerekiyor. Bunun dışında gelişeceğiniz pozisyonda sizlerin gerekli teknik bilgiye sahip olması lazım arkadaşlar. Yani atandıysanız oradaki işin hakkını vermiş olmanız gerektiğini söylemiş durumdadır bilginize. Başvuru işlemleri sizler online başvurunuzu yapabileceksiniz. Zaten ben linki açıklama kısmına bırakacağım. Oradan rahat bir şekilde ulaşım sağlamış olursunuz arkadaşlarım. Başvuruların değerlendirilmesi ise toplamda 5 katı kadar aday yedek olarak belirlenmiş olacaktır. Bilginiz olsun. İletişim bilgisini de bıraktım. Sizler videoyu durdurup tüm iletişim bilgisine ulaşım sağlamış olacaksınız arkadaşlarım. Başvuru yapmak için yer alan linkini de açıklama kısmına bırakmış olacağım demiş olduğum gibi sevgili dostlarım. Peki hangi dallarda alım olacak? Büro personel alımlarında KPSS P3, P93 puan türleri esas alınacaktır. Burada yerel yönetimler veyahut da bilişim sistemleri, muhasebe ve vergi uygulamaları, muhasebe veya büro yönetimi gibi dallardan mezunsanız başvurunuzu yapabileceksiniz. Destek personelinde yani hasta bakımında P94 puan türü geçerli olacaktır. Lise düzeyinde sizin hasta ve yaşlı hizmetleri alanından mezunsanız buraya başvurunuzu yapabileceksiniz. Toplamda 10 kişi alınacaktır. En yüksek rakam buraya ayrılmış durumdadır hemşireden sonraki süreçte. Diğer destek personelinde 5 kadın alımı olacaktır. Yine aynı şekilde sizlerin lise düzeyinde hasta ve yaşlı hizmetleri alanından mezun olmanız gerekiyor. Hemşire alımı olacaktır. KPSS P3 puan türünden diş hekimliğinde çalıştırılmak üzere, ayrıyeten tıp fakültesinde çalıştırılmak üzere hemşire alımı yapılmış olacaktır. Sağlık teknikeri alınacaktır. KPSS P93 puan türü geçerlidir. Diş hekimliği fakültesinde çalıştırılmak üzere anestezi veyahut da tıbbi görüntüleme teknikeri, tıbbi laboratuvar teknikeri alımları mevcuttur sevgili arkadaşlar. Teknisyen alımı olacaktır. Lise düzeyinde bu kez alımı olacak. Elektrik, elektronik, mobilya veyahut da bilişim teknolojisi, tesisat teknolojisi ve iklimlendirme dallarında alımlar mevcuttur. Bilginiz olsun arkadaşlarım. Evet, benim aktaracağım bilgiler şu an için bunlardı. Geriye kalan kısımları açıklama kısmına bırakmış olduğum link üzerinden tüm detaya ulaşım sağlamış olacaksınız. Lütfen bildirimleri aktif hale getirerek Ve videoyu beğenerek kanalımıza destek olmayı ihmal etmeyin. Kendinize şu an için iyi bakın. Hoşça kalın arkadaşlarım.